Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir kahvaltı sos ile karşınızdayım. 2 kilo kapya biberim var. Güzelce yıkayıp fırında közlüyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı, sirke, yarım bağ maydanoz ve bir baş sarımsak kullanacağız bugünkü sosumuz için. Tenceremin içerisine sirkeyi, zeytinyağını ve sarımsağı ilave edip sarımsakları da küçültelim. Ocağa alıp kavuruyorum. Sonra közlenmiş kapya biberlerimi küçük küçük doğruyorum. Kavrulan sarımsağın üzerine kırmızı kapya biberimi ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz tuz miktarını. Yarım bağ yıkanmış maydanozumu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Suyunu çeken ve kıvam alan kahvaltılık sosumu ocağın altını kapatmadan sıcak sıcak kavanozlara alıp kapağını kapatıp ters çeviriyorum. Kışın dilediğiniz zaman açıp kahvaltılarınızda afiyetle tüketebilirsiniz. Ev yapımı lezzetli mi lezzetli kahvaltılık sosumuz hazır. Umarım denersiniz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Afiyet olsun.